Bu büyük bir sistem, yeni bir sistem. Yeni Türkiye dedikleri şey aslında bu 12 yıldır yaşanan Türkiye. 12 yıldır gelinen noktalar. Dolayısıyla birilerinin kazançları üzerine kurulu ama birilerinin de hayatlarını kaybetmeleri üzerine kurulu bir sistem. Dolayısıyla bunu değiştirmemiz lazım. Bundan şikayet etmenin de çok fazla şeyi yok. Bunu sizin, bizim, sokaktaki insanın, genç çocukların, herkesin bunu değiştirmesi lazım. Dolayısıyla bugün baktığımızda işte Torunlar İnşaat'ın sahibi sanırım açıklama yapandı.
Aziz Torun. Hı hı.
Şimdi söylediği şeyler inanılmaz ve söylediği şeyler şu andaki mevcut yapının söylediği söylemler.
Sektörel vaka ya da fıtrat aynı şey.
Fıtratında var diyor. Dolayısıyla söylediği şey bu. Yani sektörel vakada bunlar var. Bunları çok şey yapmamak lazım. Yani fıtratında var diyor. Dolayısıyla büyüklerinin söylemleri üzerinden gidiyor. Siz bu söylemin üzerinden giderseniz zaten orada insanların hayatlarını kaybetmemesi mümkün değil. Yani siz şunu istiyorsunuz, az sonra çarşıya da geleceğiz. Yine orada hükümetlerini koruyorlar. Burada da hükümetlerini koruyorlar. Burada da kendi iş kazasında da o sermayeyi koruyorlar. Sermayenin şirketini koruyorlar. Dolayısıyla diyorlar ki hiçbir şeyi eleştirmeyin. Nasıl ki çarşıya dava açıyorlar, hiçbir şeyi eleştirmeyin diyorlar. Burada da diyor ki hiçbir şeyi eleştirmeyin. Elinden gelse oradaki gazetecilere hakaretler edecek. Yani kızıyor sorulara. Dolayısıyla eleştirmeyin diyor. Bu işin fıtratında var diyor. Yani bu bir mantığı yansıtıyor. Bir bakış açısını yansıtıyor. Geldiğimiz durumu yansıtıyor. Yeni Türkiye'nin halini, içinde bulunduğu durumu yansıtıyor. Yeni Türkiye bu. Eleştirmeyin. Biz çok iyi yapıyoruz. Bir şey olursa da susun, yerinizde oturun. Bu işin fıtratında var. İnsanlar ölebilir. Ya siz yani böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar ölebilir ve diyor ki bakın asansörün bozuk olduğuna dair söylemlere itibar etmeyiniz diyor. Ya 10 tane insan öldü, asansör bozuk değil. Tamam, asansör bozuk değil, eğer mutlu olacaksa öyle diyelim.
Hayır, bir de bu teknik bir takım raporlar çıkmadan nesine itibar edeceğim?
Bozuk olmayan bir şey niye düşer, niye insanlar ölür? Ya bu mudur gerekçe? İnsan özür diler, hata olmuştur der. Hepimizin özür dilemesi lazım. Şimdi Davutoğlu'nun başbakan oldu artık. Başbakanın açıklamalarına bakıyoruz. Diyor ki insan unsuru önemli. İstediğiniz kanunu çıkarın vesaire çıkarın. Şimdi herkesi hizaya çekiyorsunuz.
İnsanları susturuyorsunuz. Tek bir yazı yazan, aleyhinize yazı yazan gazetecileri bir bir atıyorsunuz. Bir bir takip ediyorsunuz. Ülkede söylenilen her sözü aleyhinize ise tek tek kovalıyorsunuz, fişliyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz. Bunun niye arkasından gitmiyorsunuz?
Soma'nın niye gitmediniz?
Hiçbirinin arkasından gitmiyorsunuz. Diyorsunuz ki kanunlar, insan var, kanun, insan unsuru var. Kanun istediğiniz kadar çıkarsa hangi kanun çıkarmışsınız? Yani bu kadar zor mu? Sırf bu inşaattaki asansörler için değil. İnsanların inip çıktığı, bindiği asansörlerle ilgili kesin katı kurallar getirmek lazım. Ama bakıyoruz mesela kentsel dönüşümle ilgili ben gidiyorum, inanın tek tek bakıyorum bir bina gördüğümde. Parkı yapıyorlar mı? Bakıyorum birçoğunda yine park yok. Nasıl olur? Ya bu sisteme dur diyemiyor muyuz? Veya asansörü denetleyen insanlar vesaire bununla ilgili niye adım atmaz? Biz nasıl bir ülkede yaşıyoruz?
Bir şey daha sorabilir miyim? Yine hani biraz açılım olsun diye soracağım. Önümüzde Kurban Bayramı var. Biz her bayram 200-300 kişiyi yolda kaybediyoruz.
Evet.
Ne o tatile gittiler geldiler, akrabalarını ziyarete gitti. Bugüne kadar bir tek araç firmasının, otomobil firmasının kusurlu olduğunu görmedim ben. Hep insan.
Evet.
Bir kere bile Ulaştırma Bakanı'nın bu öncekiler, muhtemelen sonrakiler ağzından istifa söyleminin çıktığını, her bayram 300, 200-300 kişi bu ülkede ölüyor. Yine aynı yere geliyoruz. Her şey normal.
Şimdi başka ülkelerde biliyorsunuz en ufak bir şeyde o ülkenin sorumlu kişisi istifa eder. Yani o alanla ilgili. Burada da öyle. Yani bizim ülkemizde insan hayatının çok ucuz olduğunu görüyoruz. Yani bizim ülkemizde insan hayatı çok ucuz.
İnsana değer verilmiyor.
İnsana değer falan yok. Konuşmaların içerisinde hep insan geçiyor ama hiçbir değer yok. Her şeyi takip eden, insanlarla sürekli bir şekilde uğraşan, ne konuştuğuna kadar. Yani bu ülkede bu anlamda özgürlükler yok. Bunu yapıyorsunuz. Bunları da biraz takip edin. Bunlarla da biraz uğraşın. Bunları ben yapamam. Benim yetkim yok. Ya çok basit. Bununla ilgili gerekli önlemleri alırsınız. Şimdi ilgili kişi diyor ki ben de o asansöre bindim. Senin binip binmemen önemli değil. Ya burada insanlar ölmüş. Dolayısıyla sorunlarımızı kabul edelim. Burada çok ciddi sorunlar var. Bakın iş güvenliğiyle ilgili çok büyük sorunlar var. Biz bunu bundan sonra çok sıkı şekilde kendimiz de elimizden geleni zaten yapıyoruz. Biz İstanbul Barosu olarak bu alanda çeşitli bildirimler yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz, eğitimler yapıyoruz.
Ama bu olayı da bizzat takip edeceğiz. Bunun peşini bırakmayacağız. Her şeyde olduğu gibi bunun da arkasında gereken duruşu göstereceğiz. Bu olayların karşısında duracağız. Ne yapılması gerekiyorsa yapacağız. Onu da söyleyeyim. Hiç kimse sahipsiz değil. Oradaki işçiler kendi halinde görebilirler. Ne gerekiyorsa biz İstanbul Barosu olarak bu davaları takip edeceğiz. Gereken her şeyi yapacağız. Hiçbir şey yapılmazsa ben kişisel olarak bunun takipçisi olacağım. Ama bunları çözmek lazım. Bireysel olarak batak, yani tek tek şeyi sivrisineği öldürmekle olmaz. Bataklıkları kurutmamız lazım.
Peki bu da bir zihniyet meselesi değil mi? Madem zihniyeti konuşuyoruz biraz daha açalım. Mecidiyeköy'den çıkalım, Beşiktaş'a inelim, çarşıya. Şimdi işte bu yanlışları söylediği için çarşı grubunun liderlerinin de önünde olduğu 35 kişiye müebbet, yani şöyle diyeyim, hani egzajere etmek gerekiyor bunu. Eğer bu ülkede idam kaldırılmamış olsa idamla yargılama iddiası.
Evet.
Nereye gidiyoruz biz?
Vallahi Çetin Bey, şimdi tabii çok konuştuk hep bunları. Öyle bir döngü ki hani 5 yıl önce de biz sizle konuşuyorduk. 5 yıl sonra da geldiğimiz nokta aynı. Ya bir hükümet severlik var bu ülkede. Bu gerici, çağdaşlaşmamış, totaliter rejimin hüküm sürmeye başladığı sistemlerde olur bu. O şeye taparlar, onu korurlar, onun dışında hiçbir şey korumazlar. Oysa ki şunu unutuyorlar. Her şey insan için var. Her şey, bunu başka noktalara indirgersek, bir ülke varsa orada bireyler var. Her şey o ülkenin bireyleri için var. Yani bireylerin de oluşturduğu toplum için var. Yani halk için var. Dolayısıyla bakıyoruz, 5 yıl önce de konuşuyorduk. Başkalarına haksızlık yapıyorlardı. Şimdi de başkalarına yapıyorlar. Şimdi çok basit. Madem çok iyiydi, madem çok iyi bir projeydi, her şeydi, niye yapmıyorlar Gezi Parkı'nı? Gezi Parkı'ndaki o projeyi? Danıştay'dan da vesaire yargı kanallarından da o konuda haklılık yönünde kararlar çıktı. Toplumun itirazları yönünde. Şimdi madem öyle, insanlar seslerini dile getiremeyecek mi? Veya bugün inşaatta işçiler öldü. Ya oraya gidilecek, bir şeyler yapılacak. Yani bir haksızlığa karşı hak arayacak. Bu insanoğlunun doğasında var. İnsanoğlunun hani fıtrat diyorlar ya, <laughs> fıtratında olan bu. Çünkü orada bir haksızlık var. Ama bunlar diyor ki zavallılar.
Zavallı ol. Hiç kimsenin hakkını arama. Haksızlığa dur deme. Bir haksızlık varsa başını çevir git. Şimdi bu ülkede burada 10 tane işçi öldü. Bir tanesi yanılmıyorsam yani harçlık için çalış.
Bir önceki, yani bir kişi vefat ettiğinde 19 yaşında bir işçi ve dershane parası için çalışıyordu. Yani şu olaydan çok kısa bir süre önce oldu bu.
Yani ayıp. Yani ayıptır. Ayıp gerçekten, yazık yani. O çocuk o halde ölüyor, inanın insanın içi parçalanıyor.
Ve hiçbir önlem alınmıyor üstüne.
Şimdi bakın ama nasıl alınır önlem? Şimdi buna ilişkin biz sesimizi dile getiremiyoruz ki. Orada insanlar demokratik bir şekilde tepkilerini gösterirlerse sorun çözülür. Şimdi bakıyorsunuz önce oraya ne gidiyor? Çevik kuvvet gidiyor, tomalar gidiyor.
Çevik kuvvet.
Şimdi bu kadar yetenekliyseniz, bu kadar başarılıysanız, bu kadar iyi şekilde organize olabiliyorsanız, tomalarınız, şeyleriniz hepsi sıra sıra, hepsi orada. Bu kadar iyiyseniz o zaman biraz da şu insanların ölmemesi için bu çalışmaları yürütün. Şimdi bunu dile getiremiyorsan neyi dile getirebilirsin? Hiçbir şey. Şimdi orada dile getiremiyorsun. Yani insan olarak yapman gereken şeyleri bir haksızlığa karşı yapabileceğin en güzel şey sesini yükseltmen, demokratik hakkını kullanman, protesto etmen, düşünceyi, ifade özgürlüğünü kullanman. Bu ülkede bunu kullanamıyorsun. Dolayısıyla kullanamadığın için ne oluyor?
Sosyal medyaya gidiyorsun. <laughs> Sosyal medyada da o.
Şimdi burada çarşı da aynı, Gezi Parkı da aynı. Şimdi böyle bir şey var mı? Sizin güzel hükümetiniz sarsılacak diye insanları bu şekilde yargılayamazsınız. Diyor ki kışkırttılar halkı. Halkı kışkırttılar evet, ama halkı çarşıyı sevme yönünde kışkırttılar ve bunda başarılı oldular. Dolayısıyla halkın bu kadar sevdiği bir duruş gösteren bir yapıya bunu açmak bambaşka bir şeydir.
Velev ki öyle. Bir dakika bir şey soracağım. Velev ki öyle. %50'yi evde zor tutuyorum diyen halkı kışkırtmış olmuyor mu?
Kesinlikle biz o zaman da konuştuk, sizle konuştuk hatta. Bu en büyük kışkırtmaysa budur. Şimdi böyle bir yargı sistemi olur mu? Şimdi buradan hukuk devleti çıkar mı? Buradan özgürlükler çıkar mı? Buradan ölmeyecek 19 yaşındaki çocuklar çıkar mı bu ülkeden? Çıkmaz. Hepsi bir bütün. Hepsi aynı zihniyetin ürünü. Aslında idealler falan yok. Tek idealleri var bu sistemin: sermaye, para, başka bir şey yok. Dolayısıyla şimdi çarşıyı halkı kışkırttı. Ya bu nasıl bir yargı? Şimdi çok özür dilerim. İnsanlar bu hükümeti sevmek zorunda mı?
Yani onun gitmesini isteyebilirler.
Elbette değil.
Şimdi bakıyorsunuz dil aynı dil, üslup aynı üslup yazmış iddianamede şeyde yazmış şüphelilerin asıl amaçlarının ağaçların kesilmesini engellemek değil, hükümeti yıkmak oldu. Açın sosyal medyaya bakın, açın televizyonlara bakın, bütün arşivlere bakın. Siyasal iradenin bütün temsilcilerinin, yandaşlarının, onu sevenlerin hepsinin yorumları buydu. Asıl amaçları ağaçları korumak değil, asıl amaçları...
Hükümeti yıkmak.
Şimdi böyle bir şey var mı yani?
Peki tam hazır söz buraya gelmişken bir şey daha soracağım. Bu dört bakan soruşturması ile ilgili biliyorsunuz iddianame de ortaya çıktı. Bakanlar hakkında değil, haber yapanlar hakkında ve polisler hakkında. Dört bakanı üzerinden hükümete darbe yapmak suçlaması.
Evet.
Tamam, vaka bu. Peki tam tersini düşünelim. Dört bakan üzerinden hükümetin bir takım sıkıntıların ortaya çıkması değil mi bu? Ya onu niye konuşmuyoruz?
Evet.
Darbeyi konuşuyoruz. Her şey o hükümete darbe. Ya ama dört bakan vakası var ortada.
Çarşı, şimdi çarşı hükümete darbe şey yapıyor.
Herkes darbe yapıyor.
O takipsizlik kararlarını da konuşalım mı yoksa ayrıca konuş?
Konuşalım konuşalım. Burada hazır gelmişken konuşalım bence de.
Ha. Şimdi bakın. <clears throat> Şimdi silahlı örgüt çarşı. Silah ne? Herhalde futbol topu falan.
Bayrağı.
Yani böyle bir şey olur mu ya? Kaç yıl geçti? Hiç mi ders almıyoruz? Bakın Tuncay Özkanlar, Mustafa Balbaylar, birçok insanlar hepsi cezaevlerinde hayatları çürüdü. Hiç mi ders almıyoruz? Hiç, ya bu hükümet severlik nedir bu ya? Ya bunu korumak için harcanılan enerji başka bir şeyde yok. Bu aslında bir korkunun, endişenin ürünü. Ya kimsenin kimseyi yıktığı yok yani. Bu büyük bir korku. Ama bunun için yapmadığımız haksızlık kalmıyor. Bu sistemin yapmadığı haksızlık kalmıyor. Şimdi bakıyorsunuz ya bir deniz feneri vardı. Ne oldu?
Söyleyeyim. Sabah gördüm.
Savcılar içeri atılacak.
Sabah gördüm kurbanlık topluyor. Afişini gördüm.
Kurbanlık topluyor. Savcıları neredeyse içeri atılacaktı. En son Yargıtay'da yargılandılar da oradan şey oldu.
Aklandılar.
Burada yargılansalar da aynı darbe falan filan bilmem ne. Şimdi o ne oldu? 17 Aralık, 25 Aralık ne oldu? Efendim açıklamalar işte hukuk işliyor, yargı kararını verdi. Senin yargın var da bu vatandaşın, insanların yargısı yok mu? Yazık değil mi bu insanlara? İşçi ölüyor 19 yaşında, hakkını soran yok. Şimdi o gerekçelere bakıyorsunuz. İşte hukuka aykırı deliller vesaire falan filan bilmem ne. Evet, hukuka aykırı deliller olmaz. Ama orada bir ayrıntı var. Orada bir yanlışlık var. Bunların hukuka aykırı olup olmadığına kim karar verecek? Bakıyoruz savcı orada mahkeme yerine geçmiş birçok şeyinde. Dolayısıyla orada da büyük bir yanlışlık var. Şimdi İnsanların hayatı zehir oldu yıllarca. Hukuka aykırı dinlemelerle, hukuka aykırı delillerle vesaireyle ve bu bitmedi. Şu an hala devam ediyor. Hala yargılanıyorlar. Hala üzerlerinde bir kılıç bekliyor. Herkesle ilgili, Fenerbahçe ile ilgili bekliyor, Ergenekon'la ilgili bekliyor, Balyoz'la ilgili bekliyor. Nerede beklemiyor? Süper adalet, süper yargı sistemi, süper yönetilen ülke 17 ve 25 Aralık'ta beklemiyor.
Anayasa Mahkemesi'nin hala 8 aydır sümen altı ettiği casusluk davası var.
Casusluk davası var vesaire. Her yerde bir kafanızda şey bekliyor. Uslu durmazsanız kafanıza vuracak gibi bekliyor. Şimdi burada beklemiyor. Şimdi burada bunlar hukuka aykırıysa vesaire ise, takipsizlik kararları veriliyorsa, ya yüzyıllardır olan bir şey var. Hukukta eşitlik. İnsanlar bunların uğruna kanlar döktüler, öldüler, hayatlarını kaybettiler ve hukuk sistemi, evrensel kurallar oluştu. Ya bu ülkede hepsini yok ettiniz, yerle bir ettiniz.
Peki normal sokaktaki vatandaşı işleyen veya hadi bir ayrım da ben yapmayayım. Normal insanlara işleyen hukuk mesela Cumhurbaşkanlığı sürecinde işlemedi. İstifasızlık süreci yaşandı. O bir yani zihniyeti konuşuyoruz madem. O garabeti de bir anlatabilir misiniz bize?
Şimdi <clears throat> tabii anlat anlat bitmiyor Çetin Bey. Yani hangi birini konuşacağız?
Hepsi birbirine bağlantılı çünkü.
Ama yani bu çok kötü bir durum. Bunu tabii maalesef ülkemizde böyle takım tutar gibi siyasi partiler ve şeyler tutuyoruz. Bir şeyler söylediğinizde çok tepki oluyor. Şimdi çok basit. Anayasa diyor ki Cumhurbaşkanı seçilenin partisiyle ilişiği kesilir, milletvekilliği düşer diyor. Genel başkanlığı her şeyi düşer. Dolayısıyla anayasa basit. Şimdi işte orada bir işçi çalışıyor. Diyor ki bunun asansörü biri kontrol ediyordur. Bu ülkede hak var, hukuk var. Sistem işliyor diyor. Çünkü çıkıp konuşuyorlar, bağırıyorlar meydanlarda. Şurayı şöyle yaptık, burayı böyle yaptık, orayı şöyle yaptık. Soma'da o insanlar ölüyor. Burada bilmem ne oluyor. Dolayısıyla başka bir şekilde de vatandaş diyor ki benim anayasam var. Nasıl işçi diyorsa orada bir şey var, sistem var. Vatandaş da diyor ki anayasa var. Anayasa 101 var, bilmem ne var işte. Cumhurbaşkanı seçilen şöyle olur, böyle olur diyor.
Ki öncesinde istifa tartışmalıydı zaten.
Kural, evet. Kurallar işler diyor falan filan ama birileri çıkıyor. Tek adam sistemiyle bu ülkeyi yönetiyor ve hiçbir kural, anayasa vesaire tanımıyor. Şimdi tabii Biz hep eleştiriyoruz falan filan ama yani çok basit. Burada ne diyebiliriz ki? Şimdi anayasa varsa madde çok açık. Buna uyulması gerekiyor. Aslında bu tabii bir korkunun, bir endişenin ürünü. Siz eğer ülkenizin dinamiklerine güvenirseniz, ülkenizin değerlerine güvenirseniz böyle endişe duymanıza gerek kalmaz. Ama hep bir plan var. Hep bir design düşüncesi var. Hep bir design düşüncesiyle hareket ediliyor.
Peki bir şeye itiraz etmek istiyorum. Şimdi bakın, kanunlar benim için var. Herkes için var da benim için var. Ama kanunlar Cumhurbaşkanlığı sürecinde şimdi Sayın Cumhurbaşkanı veya işte eski Başbakan için yok. Ağrı'nın tepesine PKK bayrağı diken için kanun yok. Kanun bir bana ver. Ben kimim? Ben vergisini ödeyen, hayatta yaşamaya çalışan, elektrik faturasını ödeyen vesaire vesaire vesaire. Yükümlülüklerini öyle ya da böyle yerine getirmeye çalışan bir vatandaşım. Kanun bana işliyor da benden başka kimseye niye işlemiyor?
İşlemiyor işte. Bunu göreceğiz. Bunu da kim değiştirir? Bunu da vatandaş, halk değiştirir. Ama nerede değiştirir? Bakın bunların aslında bir cezası var. İşte resmi gazetede yayınlanmıyor. Şimdi böyle bir şey olur mu? Hukuk devletinde olur mu? Burada oluyor. Demek ki hukuk devleti değiliz. Veya bunun siyasi olarak bir yansıması olur. Yani bunun etik noktası vardır. Şimdi bu tarz şeyleri yapanları demokratik, çağdaş, hukuk devletlerinde, gelişmiş ülkelerde halk cezalandırır. Halk ona gereken şeyi verir. İşte o firmayı da cezalandırır, bu siyasi partiyi de cezalandırır. Bu siyasi iradeyi de cezalandırır. Ama bizde cezalandıramaz. Çünkü bizde kafanızı kaldırdığınızda seçim döneminde aynı kişiyi görüyorsunuz. Sağa bakıyorsunuz, aynı kişiyi görüyorsunuz. Onu görmeyeyim diye sola döndüğünüzde solda da aynı kişiyi görüyorsunuz. İleriye baktığınızda da görüyorsunuz. Her yere baktığınızda aynı kişiyi görüyorsunuz. Açıyorsunuz televizyonu, her yerde aynı kişi var. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Bunları böyle şey olsun diye anlatmıyorum. Bu tarz bir sistemin olduğu yapılarda sağlıklı bir şekilde işlemez. Dolayısıyla o kanallar kapatıldığı için, halka doğru şeyler ulaşmadığı için, artık belli bir noktadan da çıktığı için doğru kararlar çıkmaz oradan. Şimdi siz buna şey diyor musunuz? Demokrasi diyor musunuz? Evet. İrade sağlıklı bir şekilde yansıdı diyor musunuz? Şimdi sen şey yapmıyorsun, istifa etmiyorsun, orayı dizayn ediyorsun, burayı dizayn ediyorsun. Gelişmesini, doğal sürecinde gelişmesine izin vermiyorsun. Seçim zamanı bütün otoriteyi kullanıyorsun, bütün gücü kullanıyorsun. Hiç kimse bir tek söz dahi söyleyemiyor. Şimdi Yılmaz Özdil'i niye kovdurursunuz kardeşim? Bunu kovdurduğunuz yerde halkın iradesi sağlıklı bir şekilde sandığa yansıyor diyebilir misiniz? Basın özgürlüğünün olmadığı, hiçbir şeyin olmadığı bir ülkede nasıl sağlıklı işler, nasıl sağlıklı bir şekilde sonuç alınır?
Peki 5 dakikada da iki meseleyi üzerinde durmak istiyorum. Madem bugün bu zihniyetin üzerinde duruyoruz. Birincisi HSK seçimleri. 12 Ekim galiba değil mi? Mart mı?
Tarihi yanlış söyleyeyim.
12 Mart olması lazım. Neden önemli? Bir iki cümle bunu 12 Ekim, ben yanlış yazmış olabilirim.
Mart değil galiba. Yakınlarda.
12 Ekim olması lazım. İşte görünce hatırladım. Niye önemli? Bir iki cümle bunu alayım. Bunun arkasından da adli yıl açılışında yaşananları şöyle bir özetlerseniz 5 dakikada sizde söz.
Evet. Şimdi HSYK seçimleri çok önemli. Bakın, eğer bu olanlarla ilgili memnunsanız bir problem yok. Şimdi zindanlarda o kadar çok insan çürüdü ki, o kadar çok haksızlıklar oldu ki, siz bir şey söyleyin, hakkınızda soruşturma açılıyor. İşte Deniz Feneri ile ilgili şeyi görüyorsunuz. Buradaki olayları görüyorsunuz. Çarşıyı görüyorsunuz. Çarşı ya. Yani herkesin sempatisini kazanmış bir grup ne hale getiriliyor? Susturulmak için bunlar.
Bu yüzden MSYK önemli.
Şimdi HSYK çok önemli. Anayasa yargı reformu dediler. O gün her şey değişti zaten. HSYK çok önemli. Çünkü hakimler, savcılarla ilgili ciddi bir noktada.
Adli yıl yaşananları bir iki cümleyle özetlersin.
Adli yılla ilgili yaşanılanlar, çok özür diliyorum ama rezalet. Yani bu cümlem şey olmasın, rezalet. Ya bir ülke bunlarla uğraşır mı? Yargıtay'ın yaptığı da ayrı bir tartışma. Oylamaya sundum diyor. Oylamaya falan sunamazsın kardeşim. Savunma makamını oylamaya sunamazsın. Savunma makamı orada etiyle, tırnağıyla, dişi, her şeyle o hakkı kazandı. Tarih içerisinde kazandı, buralara geldi. Kimsenin lütfu değil. Krallara karşı, imparatorlara karşı, cumhurbaşkanlarına karşı, diktatörlere karşı, hepsine karşı her zaman halkın savunucusu savunma makamı olmuştur. Kimseden de icazet almaz. Oylamaya falan da gerek yok. Oyluyorsanız bu sizin ayıbınızdır. Hukukçu olarak bunu oylayamazsınız.
Ama işte Gedik davasında
Ayrıca bu tartışmanın yapılması da dehşet verici.
hala avukatlar darp ediliyor.
Bakın bunların hesabı sorulur. Biz onların hesabını soracağız. O meslektaşımıza onu yapanlarla ilgili hesabını soracağız. Başsavcıya da buradan sesleniyoruz. Artık yeter. Yani başsavcı o adliyenin yetkilisi mi yoksa polisler, çevik kuvvet mi yetkilisi, buna bir karar versin.
İstanbul Barosu Yönetim Kurulu Üyesi Avukat Hasan Kılıç, Sayın Kılıç, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür
Aynı şeyleri konuşuyoruz, farklı olayları konuşuyoruz ama Türkiye'de zihniyet bir türlü değişmiyor. Değişmediği için de biz galiba dün Soma'yı konuştuk, bugün Mecidiyeköy'ü konuşuyoruz. Kafa aynı olduğu sürece de umarım konuşmayız. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür.
Evet, Ekopolitik'te bugün Türkiye'deki zihniyete baktık. Çünkü bu zihniyet hani her hücreye kadar her şeyi etkiliyor. Kanunların Gerçekten kanun, hukukun gerçekten hukuk ve herkese uygulanır bir ülke olması temennisiyle her zamanki gibi bitirelim. Şartlar ne olursa olsun paranızı ticarete, üretime yatırmaktan, işinizi layıkıyla yapmaktan ama en önemlisi ne olursa olsun vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin. Hoşçakalın efendim.